Ve neredeyiz? Witcher haritasında. Totemimiz nerede? Bakar mısınız şu totem placement'a? Mükemmel ya gerçekten. Hemen karşıda birisini gördüm. Çok hızlı bir şekilde birisini gördüm. Bakalım o da beni gördü mü acaba? Evet. Aşağıya mı atladı o? Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Dur bakalım. Bu biraz iyi gibi ama. Göreceğiz. Göreceğiz, göreceğiz. Buradan bir kurtulalım abi. Güzel. Paletten hızlı kurtulmamız önemliydi. Şimdi diğer jenlere bakacağız arkadaşlar. Ya. Şuraya vuralım bir, vurabiliriz bir tane. Bu neydi şimdi? Klik yaptıktan iki saniye sonra ben miydi bu? Garipti gerçekten. <laughs> Abi hepinize merak etmeyin arkadaşlar. Üçüncü dozu yapıyorum size şimdi. Hiç kafanızı yormayın kardeşler. Hadi be. <laughs> Yanlış yere geldik, yanlış yere, bir dakika. Lehimci yandı, lehimci. Lehimci çaldım, çaldım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bırakın orayı. Bırakın, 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 bırakın. Hop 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 hop. Bak bak. At gibi yapıyor, görüyor musun? At gibi yapıyor ya. Nereye doğru gidecek? Sanırım şöyle önüne çıkabilirim onun. Oo, na na o ne? Abi hiçbir şey anlamadım. O neydi lan? Vurdum ben orada ona. Allah Allah. Allah Allah. Sen neler diyorsun ya? Niye saymadı abi benim vuruşumu? Çok garip de. O yine yanıyor. Neyse o yansın, yapacak bir şey yok. Yine S F, aynen kanka. Tam arkama, tam arkama tutuyorsun. Beni kör ediyorsun. Hepinizi sinovaklayacağım oğlum. Hiç merak etmeyin. Kurtarsana onu. Niye, nereye gittin? Nereye uçtu ya bu? Bakalım. Kafamız karıştı. Kafamız karıştı. Nereye doğru gitti? Hmm. İleri doğru gitti. Nereye gidiyor? Gördüm. Hadi gel yavrum. Dur bakalım. Buradan tabii dönemem ama. Burada birisi mi var? Evet, birisi var burada. Abi baksana, palet yok, yine de loop var ya. Paletsiz loop mu diyorsun? Şaka yapıyorsun. Bakalım o nereye gidiyor?
Tamam. Bu biraz daha zayıf halka gibi. Güzel. Jeneratörleri devreye atmamız daha önemli şu an arkadaşlar. Hepsi yaralı bu arada. Bakalım party heal mı var orada? Göreceğiz. Aha totem totem burada. Totem burada abi. Lan hayır, ırmağa, ırmağa gittim yine. Oğlum o nasıl bir dönüştü lan? O nasıl bir dönüştü bu arada? Seni gördüm serseri. Merhaba. Win torbası vardı bunda, vardı vardı vardı. Press to win, press to win. Okey. Okey. Nerede Umbre var mıdır? Vardır büyük ihtimalle. Güzeldi. Hadi be. Yapamadım ya. Yapamadım aga. Evet evet. Umbre vardı bunlarda abi. Var S V F. Standart S V F'ler ya. Bir dakika nasıl? Abi benim bunlar ölümsüz. Yemin ediyorum sana ölümsüz bunlar. Bunlar nasıl ölmüyor aga? Adamdan ses var, görüntü yok heriflerde. İnanılmaz. Aa yapıyor, yok ölmüyor. Çok garip. Okey. Totem de gitti bu arada. Nerede o totem kıran? Totem kıranı göremedim ya. Neyse. Şuraya doğru gidelim bakalım. Güzeldi. Bir tanesini aşılamamız lazım bu arada ya. Çok acilen. Çok acilen. Sağda hala fener mi tutmaya çalışıyor bana? Hadi be. Nereye doğru gittik abi? Garipti. Bu daha garipti. Bu daha da garipti. Bas bas E'ye bas. Heh, aynen kanka. E'ye basıyorsun, ölümsüz oluyorsun. Sen daha... Sen daha oğlum flash save yapacak kadar büyüdün mü lan? Serseri. Sen daha flash save yapacak kadar büyük mü sanıyorsun kendini?
Hadi bakalım. Güzel. Güzel dodge'ladı ya. Nasıl dodge'luyorlar böyle, vallahi helal olsun gerçekten. Yani. Dur bakalım. Güzel. Sen kurtulamazsın abicim. Gel bakalım. Onu bir de full iyileştiriyor abi orada. İnanılmaz gerçekten. Full iyileştiriyor. Önce şunu bir aşılayalım. Üçüncü dozu bir vuralım abi. Tertemiz şöyle. Güzel bir şekilde. Bum. Oğlum biraz şey yapın lan. Niye yapmıyorsunuz ki? Biraz varlık gösterin arkadaşlar. Dört kişi giriyorsunuz oyuna yani. Bir de kaybe kay kaybetmek çok acı verici bir şey yani. Maraz kafa ata ata yemin ediyorum şey yapamadı ya. Tamam anladım anladım. Borrow Time'la kurtaralım. Anladım. Anladım. Borrow Time'la kurtaralım. Nereye, nerede o? O da içeride bir yerde saklanıyor. Pes ettiler abi. Yani pes etmediler de ettirdik işte. Bu sürüngen ne yapıyor burada? Bir adet sürüngenimiz var burada. Bir adet sürüngen var. Hemen sana da saplayalım kardeş. Hemen D C olacak mı? Konsolu kapatıyor musun? Kapatmıyor musun? Okey. Hemen sana da <laughs> vuralım bir dozumuzu. Hadi bakalım. Bize mi yaptılar bunlar? Bum. <laughs> Abi çok eğlenceli şunun iğnesi ya gerçekten. Bakalım. Diğer kardeşlerimiz nerede? Her vuruştan sonra hızlanması da gerçekten mükemmel kılıyor bunu. Vay serseriler. Bitirmişler bir de. İki kişi mi yapıyorlar? Kardeşim merhaba. O vurdu mu lan orada? Abi maraz ve inanılmaz vuruşları gerçekten ya. Vallahi maraz ve inanılmaz vuruşları mı? Hadi be.
İçeride mi o? İçeride galiba. Sanırım. Yukarıda mı hala o? Bakayım. Bir yere gitti ama tam anlayamadım. Şu tarafa doğru koştu birisi. Allah'ım hala burada kendine cırt cırt bir şey yapmaya çalışıyor. Self-care mi yapıyor bu? Bas E'ye bas. Bas Allah'ın cezası bas. Huu. Geliyorum geliyorum. Çaldım çaldım. Hadi be, orada saklanıyormuş. Aslında geçerken vurabilirmişim onu. Geçerken vurabilirmişim. Aynen kanka. Atlıyorsun oradan, sonra da E'ye basıyorsun, kazanıyorsun. Güzel. Sana da bir yapıştıralım Sinova. Gel bakalım. Varillerin arasından. Yapıştır abi acım. Bunlara, bunlara merhamet etmeyeceksin. Bum. Güzel. Diğerine Sinovac yapamıyorum herhalde. Diğerine tamam. Seni de şöyle aldık mı? Güzel. Üç kişiye yaptık mı? Benim için gayet yeterliydi arkadaşlar. Bence gayet güzeldi. Gel gel. Güzel ya çağrı ya. Gerçekten tehlikeli çal. Bir şey fark ettim. Bu hız eklentisini alınca biraz daha çarpması zor oluyor. Mesela e, böyle ardarda arda akın, onun sarısı var ya, sarısında biraz daha mı şey bilmiyorum, belki de bana öyle geliyor. Unbreakable'la kaldırdılar ama pes ettiler. Yapacak bir şey yok. Bakalım neler almışlar. Kendinin kanıtları yok. bir, iki, üç tane yıkılmaz almışlar. Çünkü takım oldukları için katilin sluglayacağını biliyorlar ya. Sürekli dolaşıyorlar. İki tane başarısız fener denemeleri. Demir irade bir. Ee, Canavli fırsat penceresi. Bir tanesi lütuf almış. Bak tek bir kişi alıyor görüyorsunuz değil mi? Yetiyor çünkü bir kişinin alması. Mükemmel ya. otuz iki binde puan yapmışız arkadaşlar. Daha ne yapalım? Çok güzeldi. İğnemizi de yaptık. Günlük dozumuzu da yaptık. Devam edeceğiz D B'de videolar arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Maraz'ı da uzun süredir oynamıyorduk. Video hoşunuza gittiyse bir saniye izleyerek video beğenme tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.